Demir, elindeki ne?
Böcek.
Ay, akrep mi o?
Evet.
Ay, nereden aldın akrebi?
Tatilden.
Aa, timsah da varmış burada. Bakın.
Merhaba.
Merhaba BEREN. Ay. <laughs> Ay, ayağım takıldı. Başka ne var? Bak burada hamam böceği mi var? Gördün mü Demir?
Burada çekirge mi?
Oo.
Ne var? Burada bir şey var.
Ay, bu da yeşil böcek. Hadi yüzdür bakalım bunları. Gir bakalım havuza. Havuza gir anneciğim. Al bakalım şimdi bunlar yüzsün bakalım. Böceklerle beraber yüzüyor Demir. Isırmasın senin bir yerini böcekler. Ay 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 geliyorum. Do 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 do. Bacağını ısırsın seni. <laughs> Ay ay Demir. <laughs> Nerede? Akrep nerede?
Güzel.
Ay akrep. Ay akrep de geliyor. Oo. Ay ay gitti akrep gitti. <laughs> Ayağını ısıracak. Ay denizden çıkıyor. Denizden Demir'in ayağını ısırıyor. Akrep geldi.
Öldü.
Ay öldü mü?
Ben kazandım.
Hayır. Hayır, hala burada. Ay bu ters dönmüş bu böcek ya. Bu nasıl olmuş böyle Demir? Ay ay yine ay <laughs> Demir öldürdün bütün böcekleri timsahla. Buna da vur bakalım, o da mı ölecek? Ay o da gitti Demir ya. Bir de ay inanmıyorum sana Demir, ne yaptın sen böyle? Bütün böcekleri öldürdün. Ay arkadaşlar bakar mısınız? Demir sen yaramazlık yaptığın için seni yiyeceğim ben. Gel buraya, gel buraya, gel buraya Demir. Gel seni yiyeceğim ben. Gel buraya Demir. Sen çok yaramaz bir çocukmuşsun duyduğuma göre. Seni bir kere ısıracağım ben. Gel buraya, gel buraya. Bacaktan ısıracağım seni.
Ben de burada.
Aa, böcek soktu Demir'i.
Bak burada.
<laughs> Ay.
Kanadı. Bak.
Ay kanadı.
Aa,
İnanmıyorum. Böcek soktu ve kanadı Demir'in bacağı. Ay Demir seni şaşkın çocuk.
Öldü böcek.
Öldürdün mü? Ay ay.
Öldü.
Ay öldü gerçekten de, yan döndü artık. Ay Demir ya.
Öldü bir daha.
Ay. Hadi bay bay yap bakalım arkadaşlara. Bay bay.